Kağan Dursun YouTube kanalından herkese mutlu günler. Bugün Galatasaray'da kiralık oyuncuların son durumunu, neler yaptığını, acaba bonservisleri alınır mı, alınmaz mı? Bunları konuşacağız. Sizlerden çok yorum gelmişti bu konuyla alakalı. Hani kiralık oyuncuların durumuyla alakalı da bir video yapalım diye. Bir soru daha gelmişti hatta bu biraz yorum. Hani bu kiralık oyuncuların fazla süre alamamasıyla alakalı yönetim bir şey yapmayı düşünüyor mu, düşünmüyor mu? Sizin yorumlarınızın hepsini bugün bu videoda, yani bu kiralık oyuncularla alakalı tüm yorumlarınızı bu videoda yanıtlayacağım. Araştırdım bir gün önce, hani günümü buna verdim çünkü gündemde boştu, hazır gündem boşken kiralık oyuncuların durumuna baktım, yorumlara baktım, oynadığı takımların, taraftarların yorumlarına baktım. Genel performanslarına baktım, iyice inceledim. Verecektim videoyu ancak baktım ki üçünün de, yani 3 tane oyuncunun maçı var. Zaniolo, Yunus Akgün ve Emin Bayram'ın maçı var. Dedim bari hani son maçları da izleyeyim. Ondan sonra bir hani bakayım ve sizlere aktarayım dedim. Şimdi konuşalım hepsini ama onun öncesinde biliyorsunuz ayın birine az bir süre kaldı. Sevdiğiniz futbolcunun imzalı tişörtünü kazanma şansı yakalamak istiyorsanız, kaçırmak istemiyorsanız bu fırsatı kanala abone oluyorsunuz. Abone olduğunuza dair bir yorum bırakıyorsunuz ve videoyu beğeniyorsunuz diyelim. Cicaldau'dan başlayalım. Yani Alexandru Cicaldau büyük ümitlerle transfer oldu. 6,5 milyon euroda bir bonservis ödendi. Biliyorsunuz o Fatih Terim dönemi bir yapılanma. Bu arada Fatih Terim için de hayırlı olsun dileyelim. Kendisi Panathinaikos'un yeni teknik direktörü oldu. Cicaldau'dan hemen devam edelim. 6,5 milyon euro büyük beklentiler. Morutan'la beraber gelmişti zaten. Şu anda Konyaspor küme düşme hattının bir tık yukarısında. Pek de iyi gitmiyor işler. Cicaldau orada ne durumda? Cicaldau Banko 11 oyuncusu. 10 numarada oynuyor. Yeri geldi mi üçlü orta saha oynuyorlar. Üçlü orta sahanın solunda oynuyor. Bir gol 2 asisti var. Yani rakam biraz az gibi ama şöyle baktığınız zaman Konyaspor'un 18 golü var. 18 gol içerisinde en skorer isim Çikaleşi. Çikaleşi'nin 8 gol 2 asisti var. Çikaleşi'nin ardından takımın en skoreri Guilherme. Guilherme'den sonra 1 gol 2 asistle Cicaldau geliyor 17 maçta. 1 gol 2 asist. Yani genel olarak Konyaspor kötü bir durumda. Performansından memnunlar mı? Performansından memnunlar. Ancak Galatasaray zaten fazla zarar etmek istemiyor. Yani Cicaldau'da. 6,5 milyon euroya alındı. Hadi desen 4-5 milyon euroya bırakıldı. Konyaspor da bunu verebilecek durumda değil. Benim düşüncem gelecek sezon Cicaldau yine başka bir takıma kiralanır. Zaten 2026'ya kadar da sözleşmesi var. Cicaldau sezon sonu geri döner dedik. Birinci oyuncuyu tamamladık. Taylan Antalyalı ile devam edelim. Yani Taylan Antalyalı için gerçekten çok şanssız bir sezon. Samsunspor'da bir sakatlık geçirdi. Sakatlık tam iyileşti. 3 maç arka arkaya oynadı. Sonra yine sakatlandı. Ben Taylan Antalyalı'nın da sezon sonu geri döneceğini düşünüyorum. Tabii ki de diyelim ki bonservissiz vermeye çalıştınız vesaire yani. Verdiniz bonservissiz. Tabii ki de Süper Lig ekiplerinden birine gider. Ancak hani şu an şu durumda en fazla Taylan'dan kazanabileceğiniz rakam 500 bin euro, 1 milyon euro. Hani o da taş çatlasa rakam olur. Anadolu ekipleri için bu arada iyi bir orta saha. Ben yani şampiyonluk kovalayan ekiplerde belki alternatif olur. Çünkü Taylan formunu yakaladığı zaman iyi. Sadece o zaman Taylan Berkan ikilisi bir araya geldi mi çok göze batıyordu ve linç ediliyordu. Orta sıra takımlarında bence gayet iş yapar. Getirisi de 500 bin euro, 1 milyon euro civarı olur ancak hani bu sezon şanssız bir sezon geçiriyor Taylan Antalyalı. Metehan Baltacı ile devam edelim. Metehan Baltacı da Eyüpspor'da yani çok güzel bir performans sergiliyordu. Ben bu arada beğeniyorum da Metehan'ı. 11 Kasım olması lazım, bir sakatlık geçirdi. Sakatlık geçirdikten sonra formasını Robin Yalçın'a kaptırdı. Bu arada Robin Yalçın da libero. Yani libero'yu geri çekmek durumunda kaldılar. Sonra sakatlığını tam iyice atlattıktan sonra Erzurum maçıyla birlikte yerine döndü Metehan Baltacı. Metehan Baltacı'yı zaten Galatasaray'ın hani satma gibi bir niyeti yok. Takıma geri dönecek sezon başı kampında, yani önümüzdeki sezonun başındaki kampta denenir, bakılır durumuna, olmadı tekrardan kiraya verilir. Patrick Van Aanholt'a gelelim hemen. Ya zaten onun sözleşmesi bitiyor. Van Aanholt PSV'ye gitti. Sözleşmesi bitecek, geri dönmeyecek. Fakat acaba kalsa mıydı diye de düşünülmüyor değil. Çünkü bakıyorsunuz bu sezonki Galatasaray'ın sol bek problemine. Angelino'ya işte kiralama bedeli vesaire verileceğine Van Aanholt tekrar denense miydi şeklinde soru işaretleri de var. Fakat ben kalsaydı da yine Galatasaray'da sistem oyuncusu, yani bu sistemin oyuncusu olmadığını düşünüyorum. PSV'de gayet iyi gidiyor. Orada kariyerinde başarılar dileyelim Van Aanholt'a ve gelelim en kritik isimlerden bir tanesine. Yusuf Demir, 6 milyon euroluk yatırım yapıldı Galatasaray'da Yusuf Demir'e ve Yusuf Demir için işler iyiye gitmiyor. Bu arada Yusuf Demir için hani işler iyi gitmiyor diyoruz ama takımı Basel için hiç iyi gitmiyor işler. Yani şu anda 18 hafta oynandı. 18 haftada 18 puanları var. 11. sıradalar. Yani Basel gibi köklü bir kulüp şu anda bulunduğu durum.
İçler acısı. Eğer bu sıralamada bitirirlerse play-out oynayacaklar. Yani küme düşme tehlikeleri var şu anda Basel'in. Eğer Yusuf Demir'e gelirsek, Yusuf Demir'in performansı da şu anda hiç beğenilmiyor. Ara verildi şu anda liglere. 20 Ocak olması lazım. 20 Ocak'a kadar şu anda İsviçre'de ligler oynanmayacak. Ancak transfer dönemleri 18 Ocak'ta başlıyor. Yani 20 Ocak'ta lig yeniden başlıyor. 18 Ocak'ta transfer dönemleri başlıyor. Bizden bir hafta sonra tamamen yeni bir yapılanma düşünüyorlar. Blick gazetesinin Flop Team dediği hani hayal kırıklıkları, hani en kötü 11 gibi bir şey. Orada 6 tane Basel oyuncusu var. Onlardan bir tanesi de Yusuf Demir. Yusuf Demir'e şu anda menajeri yeni takım bakıyor. Bir yapılanma var komple. Çünkü Basel gibi köklü bir kulübün bu sıralamada bulunması inanılmaz bir olay. Onlar da zaten içinde bulunduğu bu durumun farkındalar. Diyorum yani kökten bir değişim bile gelebilir ve Yusuf Demir de bu durumda kesik yiyebilir. Aynı Angelino'yu siz nasıl göndermek istiyorsunuz şu anda? Yusuf Demir de Basel'in şu anda göndermek istediği oyuncular arasında var. Her an her şey olabilir. Yusuf Demir bir anda Galatasaray'a geri de dönebilir. Burada Galatasaray'ın tavrı önemli. Basel sıkıntılı günler geçiriyor. Bana göre Yusuf Demir'e menajeri yeni kulüp bakıyor zaten. Galatasaray yeni bir kulüp bulup oraya göndermeli. Çünkü Basel'in durumu içler acısı. Yusuf Demir'in orada durduğu her an Yusuf Demir'e eksi yazar. 14 maç yakaladı bu arada. Hani transfer olduktan sonra onların ligi bize göre erken başlıyor. Bu 14 maçın 5'ini kaçırdı Yusuf Demir sakatlıktan dolayı. Yine bir hani sakatlık problemi var. Yusuf Demir için yapılması gereken yeni bir takım bulunması, yoksa Yusuf Demir değil sezon sonu devre arası bile Galatasaray'a geri dönebilir. Leo Dubois'a gelelim. Belki de bu saydığım oyuncular arasında en iyisidir. Hani benim adıma. Bir de Zaniolo var zaten. Birazdan Zaniolo'yu konuşacağız. Ben en çok o ikisini severim. Leo Dubois 12 maçta 1 gol 2 asisti var. Yani Başakşehir'in en kritik oyuncularından bir tanesi. Zaten sıkıntılı günler geçiriyorlardı biliyorsunuz. Küme hattına kadar gerilediler. Leo Dubois sezon sonunda Galatasaray'a geri dönecek. Zaten aksi bir durum düşünülmüyor. Galatasaray şu anda satmayı da düşünmüyor Leo Dubois'ı. Leo Dubois gelecek. Çok iyi bir teklif gelirse bakılabilir. Ancak Galatasaray'ın Dubois'ı ne Başakşehir'de tutmaya, yani sezon sonundan itibaren, ne de başka bir kulübe gönderme gibi bir niyeti yok şu anda. Leo Dubois demişken bu arada Leo Dubois ile alakalı bir itirafta bulunayım.
Dubois geçtiğimiz milli arada kanalımıza, Kağan Dursun YouTube'a konuk olacaktı. Ancak Başakşehir'in sıkıntılı durumundan dolayı, küme hattında olmalarından dolayı röportaj yapılamadı. Onu da buradan söyleyeyim. Yani gerçekten çok talihsiz oldu. Yoksa Leo Dubois'ın röportajını Kağan Dursun YouTube kanalında izleyecektiniz. Hatta bir itirafta daha bulunuyorum size. Necati Ateş, Necati Hoca yüksek ihtimalle şu anda Fatih Hoca'nın ekibinde olacak. Necati Hoca'yla da bir anlaşmamız vardı. Ancak Necati Hoca da şimdi Fatih Hoca ile beraber Panathinaikos'a gidecek. Bu saatten sonra hani zor buluruz Necati Hoca'yı. İki tane çok güzel röportajımız vardı. Şanssızlık diyelim. Zamanında bu olay benim fotomaçta da başıma geldi. Beşiktaş'tayken Abdullah Avcı'yı ayarladım. Abdullah Hoca'yı ayarladım. Beşiktaş'tan gönderildi. Erol Bulut'la röportaj ayarladım. Alanya Spor'dan Fenerbahçe'ye gitti. Fenerbahçe izin vermedi. Yani alışığım ben bu tarz şanssızlıklara ama eminim ve inanıyorum da önümüzdeki süreçte çok güzel konuklar alacağım ben bu kanala diyelim ve bir sonraki oyuncumuza geçelim. Gelelim şimdi Berkan Kutlu'ya. Frendrup, Strootman ve Malinovski'nin altında kaldı. Fazla şans bulamıyor. 8 maça çıktı. Hiçbiri de ilk 11 değil. Fazla sürede alamıyor zaten. Hatta bir ara üçlü orta sahaya döndüler. Yine orada Berkan Kutlu'ya şans vermeyip Badelji oynattılar. Üçlü orta sahaya geçseler bile. Bu daha demin saydığım 3 oyuncu arasında orta saha dönüyor Cenova'da. Ben Berkan Kutlu'nun net bir şekilde sezon sonunda Galatasaray'a geri döneceğini düşünüyorum. 5 milyon euroluk opsiyonu var. Fakat bu gidişle hani 5 milyon eurosunu Berkan Kutlu için kullanmayacaktır Cenova. Berkan Kutlu da sezon sonu Galatasaray'a dönmesi muhtemel olan isimler arasında yer alıyor. Bu arada sabahtan beri zaten saydığımız isimlerin neredeyse tamamı Galatasaray'a geri dönüyor. Yani kiralıklar pek de beklenen performansı göstermiyor. Kimisi istekli olarak dönüyor, kimisi isteksiz olarak dönüyor. Yani bakıyorsunuz Metehan Baltacı evet Galatasaray'ın tutmak istediği bir isim. Hani denemek istediği bir isim. Dubois Galatasaray'ın tutmak istediği bir isim. Fakat diğerlerini de hani satsa oradan bir bonservis elde etse mesela Cicaldau çok da iyi olabilirdi diyelim. Bir sonraki oyuncumuza geçelim. Evet, şimdi devam edelim Yunus Akgün'den. Yunus Akgün 13 maçta 2 asistlik bir performans sergiledi. Şu anda Leicester'da işte en son oynanan maçta Ipswich maçında 80. dakikada oyuna dahil oldu. 1-1 berabere kaldılar. Yani şanssız bir maçtı Leicester için. Ama ben bu saydığım oyuncuların dışında Yunus Akgün'ün bonservisinin alınacağını düşünüyorum. Neden?
Opsiyonlar 25 maç ve Premier Lig'e yükselme 9 milyon euro. Eğer tabii ki de bu şartlardan biri gerçekleşmezse biliyorsunuz 8 milyon euroya alabiliyorlar kendi istekleriyle. Şartlar gerçekleşirse 9 milyon euro. 25 maç Premier Lig'e çıkma ve şu anda Leicester Premier Lig'e çıkma yolunda adım adım ilerliyor. Yunus Akgün yeri geldi mi 11 oynuyor ancak genellikle hamle oyuncusu olarak kullanılıyor ve 25 maç kısmına gelirsek de Yunus Akgün bakıyorsunuz 13 maça çıktı. 12 maç kaldı önünde ve daha yani bir sürü maçı var Leicester'ın. Aynı siz nasıl Angelino'yu kestiniz belli bir yerde öyle kesmeniz gerekiyor. Yani kesmeleri gerekiyor Yunus Akgün'ü, ancak ben öyle olacağını düşünmüyorum. Yunus Akgün oyuna girdiğinde hareketlilik de getiriyor bu arada. Ben bu saydığım isimlerin üstüne Yunus Akgün'ün Leicester tarafından alınacağını düşünüyorum. Tabii ki de Leicester Premier Lig'e çıkarsa zaten güzel de bir para alıyorlar Premier Lig'e çıkmaları durumunda. 9 milyon euroyu rahat verirler Yunus Akgün için. Ben Yunus Akgün'ün şu anda durumunun pozitif ilerlediğini düşünüyorum. Yani sanılanın aksine hamle oyuncusu olarak kullanılıyor. Okey. Pozitif dememin de sebebi bonservisinin alınacağını düşünüyorum. Şimdi gelelim deli olan Nicolo Zaniolo'ya. Zaniolo'nun 19 maçta 2 golü var. Onları da zaten hani daha yeni attı. Konferans Ligi'nde grup aşamasının son maçında bir gol attı ve bu talihsiz, onlar adına da talihsiz. Çünkü 2-0'dan 3-2 verdiler maçı. İlk yarı 2-0 önde kapattılar. 3-2 çevirdi Manchester United maçı. Gayet de bu arada keyifli bir maçtı. Yani şu derbiyi izledikten sonra bir isabetli şut içeren derbi izledikten sonra bu maç gerçekten hani gözlerime inanılmaz geldi. Mükemmel bir maçtı. İyi ki de izlemişim. İyi ki de bu maçı beklemişim. Aston Villa yenildi. Zaniolo 75 falan o civarda alındı. Hani bir şeyler yapmaya çalıştı. Yani koşturdu çocuk ama yani oyun gelmiş 2-0'dan 2-2'ye. Yani o orada mı aklına geliyor? En son hatta son dakikada son pozisyonda tacı yanlış kullandı Zaniolo. Hani orada da karşılaşma bitti. Sürekli üretken olmaya çalıştı ama Manchester United çok iyi kapanmıştı. O yüzden hani pek de bir şey yapamadı. 2 golü var Sheffield maçında ve Konferans Ligi grup son maçında 1-1, ikisinde de birer gol attı. Şanssızlığını kırdı. Zaniolo peki alınır mı? Zaniolo'nun bonservisi alınır mı? Şu detayı vermiştim size iki farklı videoda. Zaniolo'nun opsiyonuyla alakalı net bilgi Aston Villa'nın tüm maçlarının %80'inde en az 30 dakika oynarsa Zaniolo'nun opsiyonu devreye girecek. Bunun üstüne bastıra bastıra söylüyorum, bu bilgi sadece bu kanalda var. Çünkü hani diğer yerlerde bilgiler dolaşıyor ancak hani şu kadar maç oynarsa vesaire, hani bu tip bilgiler dolaşıyor ancak çok güvendiğim bir kaynaktan aldım bunu. Bunu üçüncü kez vurguluyorum. Üçüncü yayında vurguluyorum. Zaniolo'nun opsiyonu Aston Villa'nın tüm maçlarının %80'inde en az 30 dakika oynarsa devreye girecek. O yüzden bazı maçlarda işte 70 vesaire o dakikalardan sonra alınıyor ya da bazen hiç oynatılmıyor. Unai Emery bir yandan da Zaniolo'nun opsiyonu kendi isteklerine göre şekillensin diye, örnek veriyorum yani zorunlu satın alma devreye girmesin diye Unai Emery bazı maçlarda buna yönelik taktikler belirliyor mecburen. Çünkü şu anda sezon sonuna bırakmak istiyorlar Zaniolo'nun bonservisinin alınıp alınmamasını. Durumlar pek olumlu değil. Fakat sezon sonuna kadar ne olur belli olmaz. Bu opsiyonun devreye girmemesi için tekrar söylüyorum, bazı maçlarda işte 70'ten sonra oyun alınıyor. Bazı maçlarda hiç oyun alınmıyor. İkinci devre Emery daha rahat bir şekilde bu opsiyonu aradan çıkarttıktan sonra, çünkü hani %80'inde diyoruz, en az 30 dakika diyoruz. Zaten o sayıyı ayarlıyorlar şu anda. İkinci devre Emery daha rahat Zaniolo'yu kullanacaktır. Zaniolo'nun ben güzel şeyler yapacağına inanıyorum. O geri döner mi? Yani şu anda hani erken ama bu gidişatta Zaniolo da geri döner gibi duruyor. Mathias Ross'la Emin Bayram'ı da konuşup programı kapatalım. Mathias Ross NEC'te forma giyiyor. NEC şu anda liginde 8. sırada. Ross 15 maça çıktı. Yani savunma ikilisi genel olarak değişiyor NEC'te. Ama derseniz ki hala Galatasaray'da oynayacak seviyede mi? Bence Ross şu an hala Galatasaray'da oynayacak seviyede değil. Zaten savunma ikililerine bakıyorsunuz. Sandler'la Nuytinck oynuyor. Verdonk ile de Ross oynuyor. O da yüksek ihtimalle sezon sonu Galatasaray'a döner ki zaten Galatasaray'ın Ross'u satma gibi bir niyeti yok deyip hemen son ismimizle konuşalım. Emin Bayram. Emin Bayram 13 maça çıktı Westerlo'yla. Bu arada ben performansını çok beğeniyorum. Son iki maçta yerine Ravil Tagir oynuyor ama bu performansla alakalı bir durum değil. Ravil Tagir son maçta 45. dakikada hatta direkt olarak Ravil Tagir'i çıkartıp Emin Bayram'ı yerine dahil etti teknik direktör. Bir önceki maçta kadroda yoktu. Dediğim gibi hani bu işte performansı düştü çıktı, Ravil Tagir daha iyi oynuyor alakalı bir durum değil. Sarı kart cezalısıydı Royal Antwerp maçında. Emin Bayram orada işte yerine Ravil Tagir oynadı. Son karşılaşmada yine Ravil Tagir başladı. 45. dakikada Emin Bayram'ı Ravil Tagir'in yerine dahil etti hoca. Emin Bayram gayet iyi gidiyor. O da sezon sonunda Galatasaray'a dönüp yeni sezon planlamalarına dahil olacak bir isim. Galatasaray'ın zaten Emin Bayram'ı satma gibi bir durumu yok. Hani onun için de bekledim. Bugün yani dün maçı olan isimlerden bir tanesiydi. Kazandılar. Emin Bayram Galatasaray'da çok iyi işler yapacaktır. Yani bu saydığımız isimler arasında gördüğünüz gibi Yunus Akgün'ün ben Leicester tarafından alınacağını düşünüyorum. Zaniolo belki ama durumlar olumsuz. Bakalım yani sezon sonunda neler olacak? Yusuf Demir için işler pek iyi gitmiyor. Diğer onun dışındaki oyuncular zaten hani sezon sonu gelirler, sezon başı kampında bakılır durumlarına. Peki siz bu saydığım isimlerden hangilerinin yeni sezon planlamalarında Galatasaray'a dahil edilmesini, hangilerinin satılmasını istersiniz? Yorumlara yazın. Kiralık oyuncuların son durumunu konuştuk. Diğer soruyu da yanıtlayayım ben. Bu hani kiralık oyuncuların fazla süre alamamasıyla alakalı Galatasaray yönetimi hani bir şey yapmayı düşünüyor mu? Arkadaşlar yani Galatasaray yönetiminin yapabileceği hiçbir şey yok. Sözleşmeye madde koydurmazsanız işte oynatma garantisi vesaire, adamlar ister alır son 10 dakika sokar oyuna, ister hiç oynatmaz. Hani sizler de pek bir şey yapamazsınız. Bunu en başından seçeceksiniz yani göndereceğiniz kulüpleri ve madde koyup koymamayı ya da örnek veriyorum işte şans bulabileceği bir kulüp mü değil mi? Bunları en başından düşüneceksiniz. Şu anda yönetimin yapabileceği bir şey yok. Fakat örnek veriyorum kulübünde istenmeyen bir oyuncu var. Misal Yusuf Demir. Onlara yeni kulüp bulabilirsiniz diyelim. Gündemi bu şekilde noktalayalım. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.